Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün otuz Ekim iki bin yirmi üç ve bu yayınımızın konusu Barzani'nin dün Hewler'de Türk Konsolosluğu'nun organize ettiği bir resepsiyona katılarak verdiği mesaj idi ki bunu konuşacağız. Bu çok konuşuldu. Dünden beri Kürtler bunu konuşuyor. Bazıları eleştiriyor. Bazıları buna şaşırmış gibi görünüyor. Bazıları da e, işte öyle değil böyledir falan şeklinde bunu izah etmeye çalışıyor. Bu konuya bakacağız ama ondan önce bu yayına başladığımızda dakikalar evvel e, Hewler'de üç büyük patlamanın meydana geldiği şeklinde haberler geçiyor e, Rojnews Haber Ajansı'nda ve e, zannedersem e, Güney Kürdistan medyasının birçok mecrasında bu haber şu anda e, var ve e, bu patlamaların Rojhilatlı yani İran Kürdistan'ındaki partilerin ofislerine yönelik çeşitli saldırılar olduğu veya o mühitte gerçekle, gerçekleştiği e, şeklinde şeyler var. E, umarız ki e, can kayıpları yoktur. Konuya dair henüz resmi bir açıklama yok. Önümüzdeki dakikalarda olursa bunu sizinle e, paylaşacağız. E, işte e, Rojnews demişken şimdi Rojnews'un bir editörü, Rojnews biliyorsunuz Güney Kürdistan merkezli e, haber yapan bir haber ajansı ve birçok dilde haber yapıyor ve Arapçada yayın yapıyor ve Rojnews'un Arapça editörü Süleyman Ahmet e, birkaç gündür, on gün oldu, e, gözaltına alındı. Süleyman Ahmet Rojavalı bir Kürt, bir gazeteci ve Süleyman Ahmet e, Rojava'daki ailesini ziyarete giderken git, gittiği esnada K D P tarafından gözaltına alındı ve e, yaklaşık on gündür kendisinden bir haber alınamıyor. K D P de gözaltına alıp almadığına dair bir izahat da yapmıyor. Yani bir açıklama da yapmıyor. E, ve e, K D P güçleri tarafından kaçırıldığını zaten herkes söylüyor. Yani tanıklar var, şeyler var, resmi yollarla e, gitmeye çalışırken e, yakalanmış ve kaçırılmış. Şimdi yarın saat on birde, Kürdistan saatiyle on birde Rojnews e, bir basın toplantısı düzenleyecek ve Rojnews'un bu toplantısına e, Kürdistan Gazeteciler e, Sendikası, yine Metro e, Merkezi ki bir e, gazeteciler kurumu ve Ronus Federasyonu, bu da bir e, basın e, organizasyonu e, katılacaklar ve Süleyman Ahmet'in kaçırılmasına dair kamuoyuna bir açıklama yapacaklar ve aynı zamanda bir açıklama bekleyecekler. Dediğim gibi yirmi beş Ekim günü Suleyman Ahmed e, Hab, e, Semalka, yani Peşhabur, Feşhabur diyorlar. Semalka kapısında e, K D P'ye bağlı güçler tarafından kaçırıldı ve kaç gün oldu? İşte altı gün oldu. altı gündür de kendisinden bir haber alınamıyor. Şimdi e, diğer konumuza geçelim. E, dün bir yayın yaptık. E, Deir yeni gelişmeler vardı bu Barzani'nin meselesine girmeden evvel ve e, bu yayında e, sonra bir şey oldu. Ne oldu? E, ya, yani yanlışlıkla sildi aslında, silindi aslında ve YouTube'da e, yanlışlıkla veya bir sebeple silinen videolar tekrar e, geri alınmıyormuş ve yanlışlıkla silindi ve teknik olarak da geri getiremediğimiz için ve zaman sorunu olduğu için bu videoyu tekrar yapamadık. Bu sebepten dolayı sizlerden özür diliyoruz. Şimdi ne olmuştu? Dün sabah itibariyle, yani yirmi dokuz Ekim sabah saat beş sıralarında e, Deir Suriye rejiminin hakimiyeti altındaki bölgelerde organize olan bir grup çete üç koldan üç noktaya Demokratik Suriye güçlerinin bulunduğu mıntıkalara saldırı yapmışlardı. Bu bilgiler Demokratik Suriye Güçleri Basın İrtibat Merkezi'nin dün öğleden sonra yapmış olduğu açıklamadan alınan bilgilerdir. Ve çatışma çıkmıştı. Yani Demokratik Suriye Güçleri karşılık vermiş, çatışma çıkmış ve bu çatışma sonucunda altısı bir yer, on üçü bir yerine toplam on dokuz çete mensubu öldürülmüş, yirmisi yaralanmış. Bu yaralılardan birisi o grubun lideriymiş. Yani bu Demokratik Suriye Güçleri'nin açıklamasında yer alan ibareler o grubun liderlerinden birisinin de yaralı olduğu şeklinde bir bilgi var ve e, saldırıda dört sivil katlediliyor, on sivil yaralanıyor ve e, karşılık veren, bu çeteleri püskürtmek için karşılık veren Demokratik Suriye Güçleri'nin üç savaşçısı da hayatını kaybetti. Bugün kimlik bilgileri de kamuoyuna açıklandı. Şimdi bu mıntıkada, yani bu Deir bölgesinde biliyorsunuz Eylül'ün başında, Ağustos'un sonu Eylül'ün başında yine organizeli çeşitli saldırılar olmuş. İşte oradaki IŞİD'in gizli hücreleri de uyanmış birlikte veya işte fırsat bu fırsat diye denilerek herkes saldırıya geçmişti. Çünkü orada İran var, IŞİD var, o var, bu var. Yani birçok şey var, yapı var orada. E, ve iki üç haftalık bir şeyden sonra bir çatışma, operasyon, e, bir e, işte gergin durumdan sonra e, Demokratik Suriye güçleri orayı kontrol altına aldı. İşte bazıları gelip özür dilediler, işte aşiretler toplandı, bir e, yönetim kuruldu vesaire. Yani orada göreceli olarak durum kontrol altında. Ama dün itibariyle işte dediğim gibi bu yeni saldırı oldu. Şimdi burada ne çıktı ortaya? Biliyorsunuz e, İran'da, yani İran, İran'a bağlı gruplar son dönemlerde bu Filistin'deki meseleden sonra özellikle e, Suriye'nin kuzey ve kuzeydoğusundaki e, işte askeri üslerine çeşitli saldırılar ve saldırı girişimlerinde bulunuyorlar dronlarla ve benzeri e, icatlarla. Amerikalılarla e, bir şey var orada, bir karşılıklı birbirine saldırı durumları var. Hatta şu biraz evvel de bir haber okudum, yine olmuş. Amerika'da karşılık verdi. Amerika geçen gün dedi ki biz İran'a bağlı oradaki işte e, Suriye'deki e, bazı noktaları vurduk vesaire. Suriye rejimi de İran'la senkronize bir şekilde işte fırsat bu fırsat diye, diyerek şu anda orada taarruza geçmeyi bekliyor. Yani bu durum bize şunu gösteriyor. Suriye'de şu anda Şam'da bu devleti yöneten, yani Suriye devletini, Suriye rejimini yönetenlerin kafası acaba biz nasıl iki bin on bir evveline dönebiliriz? Yani halen hiçbir ders çıkarabilmiş değiller. Yani işte oturup konuşarak bu Suriye'nin bütünlüğü içerisinde bütün halkların, Kürtlerin, Arapların, işte diğer halkların, farklı inançların, mezheplerin, herkesin kimliğini, temel haklarını tanıyarak aynen yani Irak'a benzer bir şekilde federal bir şeye dönüşebilir miyiz şeklinde bir tartışma yok ve böyle bir tartışmaya da kapalılar. Dolayısıyla da şu fırsatı kolluyorlar. Ortalık biraz karışsın, belki biz tekrar oralara saldırır, oraları kontrolümüze alırız. Aynı Türkiye'deki kafa gibi. Yani Tayyip Erdoğan da şu, şu anda pusuda bekliyor ve yani bu tabii bir başka yayın konusu. Yani şu anda gerçekten bu Suriye'nin kuzeydoğusu, kuzeyi Rojava, şey kuzey ve e, Kuzeydoğu Suriye deyince bazıları diyor oranın adı Rojava'dır. Ya Rojava da oranın bir parçasıdır. Yani Deir mesela Rojava değil, Rakka Rojava değil. Ama orada bir Kuzeydoğu Suriye bütünün ismi, Kürtler, Araplar, herkes bir araya gelmiş bir özerk yönetim kurmuşlar ve bunun tanınmasını, bu modelin Suriye'ye, hatta bütün Rojava'ya, bütün Orta Doğu'ya uyarlanmasını istiyorlar. Şimdi bu konuda e, tabii önümüzdeki günlerde yayınlar yapacağız ve şey, e, bunu konuşacağız. Ve çok uzatmadan gelelim başlıktaki konumuza. Şimdi bu görüntüleri izlemişsiniz arkadaşlar. Bu görüntüler, evet izlemişsiniz. Sterk T V'nin Twitter'ından aldım ve e, burada Neçirvan Barzani kendini tanıyorsunuz. Şu elini sıkan da şey e, Türk konsolosu e, Safin Dizayn her zamanki gibi orada. Yani e, Türkiye adına mı çalışıyor, K D P adına mı çalışıyor, Kürdistan e, Federal Bölgesi adına mı çalışıyor çok belli değil. Biraz da belli. Tayyip Erdoğan tabii orada sinevizyon aracılığıyla hitap ediyor. Şimdi bu görüntü dünden itibaren, tabii dün Rudaw, yani Neçirvan Barzani'nin şeyi, e, kurumu bu fotoğraflarla bu haberi servis etti. Sonra tepkiler olunca sadece bayrakların, Türk bayrağının şunun bunun görünmedi. Sadece Barzani'nin ve e, konsolosun e, göründüğü şeyi şey yaptılar. E, haberi servis ettiler. Ve e, bu önemli. Yani bazısının dediği gibi işte Neçirvan Barzani'nin diplomatik acemililiği, bilmem işte diplomatik mecburiyet, diplomatik tahammüller, kurallar falan değil.
Türkiye Cumhuriyeti, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin bir yüz yılını tekrardan burada değerlendirmeye gerek yok. Bu cumhuriyet Kürtlerin ve sadece Kürtlerin değil, Türk ve Sunni olmayan, Türk Sunni yani Türk Sünnilerin dışında herkese karşı savaş açmış bir cumhuriyet. Herkesin bütün bunların imhası, inkarı üzerine kurulmuş bir cumhuriyet ve yüz yıldır Kürtleri bitirmek istiyor. Sadece Türkiye toprakları içerisinde değil, bütün bölgede, hatta bütün dünyada bunu kendileri ifade ediyorlar. Katliamlarla dolu bir cumhuriyet. Dolayısıyla bu cumhuriyet Kürtler tarafından, sistem dışı kalmış bütün kesimler tarafından kabul görülmüyor. Kimse kendini bu cumhuriyete ait hissetmiyor. Ve H D P de bir H D P de bir açıklama yaptı. Dedi ki biz bu cumhuriyetin bu şeysiyle, bu paradigmasıyla reddediyoruz. Demokratikleştirmek gerekiyor. Demokratikleştirme derken işte bütün diğer halkların, kesimlerin, inançların, Kürtlerin, herkesin haklarını kabul ederse, anayasal güvence altına alınırsa demokratikleşme olur. Burada bir yanlışlık yok. Bazı K D P'ler de diyor ama H D P de öyle söyledi. Arada fark var. Şimdi bu cumhuriyet şu anda siyasi İslam, siyasal İslam, yani Tayyip Erdoğan rejimi tarafından idare ediliyor ve Tayyip Erdoğan rejimi iki bin on beşten itibaren özellikle Cumhuriyet'in yüzüncü yılında, yani yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihine gelindiğinde Kürt meselesi, Kürtler, Kürt mücadelesi, Kürt hareketi diye bir şey ortadan kalmayacak. Bunları bastıracağız, bitireceğiz, ezeceğiz sloganı, şiarı planlamasıyla e, işte saldırılar başlattı yirmi dört Temmuz iki bin on beşte. Yani bugün itibariyle aslında Kürtler adına hiçbir şeyin olmaması gerekiyordu. Ama geldiğimiz noktada evet çok çetin bir süreç oldu. Ama Kürtler var, Kürtlerin mücadelesi var, Kürtlerin kazanımları var. Kürtler bedel ödüyor. Çok ağır tehditler, çok ağır tehlikeler altındalar. Bu gerçeği de görmek gerekir. Ama varlar, haklarını, kimliklerini istiyorlar, mücadelelerini yürütüyorlar. Öyle veya böyle. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve onu yönetenler bu anlamda amaçlarına ulaşmadılar. Ama bu amaçlarından vazgeçtikleri anlamına gelmiyor. Ve Barzani ailesi, Barzani ailesi iki bin on beşte bu konseptin içinde yer aldılar. Aslında kararını verdi derken belki bunu eksik de söylemişimdir. Kararını Temmuz iki bin on beşte Barzani ailesi verdi. Evet, evvelinde de Türkiye ile işbirliği yapıyorlardı. P K K'ye, Y N K, ona buna karşı. İran'da Kürt, İran'daki Kürtlere karşı İran İslam Cumhuriyeti ile işbirliği yaptılar. Y N K'ye karşı Saddam'la işbirliği yaptılar. P K K'ye karşı Türkiye ile işbirliği yapıyorlar. Y P G'ye karşı IŞİD'le, A K P'le. Yani kim Kürtler adına nerede şey varsa yeterince yeteri ki Barzani ailesi e, ne dokunulmasın. Onun dışında bütün Kürt düşmanlarıyla işbirliği yaptılar ve E, iki bin on beşten itibaren tam olarak Türkiye Devleti ile birlikte hareket ediyorlar. Şimdi Türkiye Devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, yani şu anda bu mevcut iktidar e, ve bunu bu devleti yürüten zihniyet şunu diyor. Bu yüz yılda işte Orta Doğu'da dengeler değişiyor. Bu statükolar artık devam edemiyor. Orta Doğu'daki statükolar, Lozan'la birlikte oluşturulan statükolar devam edemiyor. Dolayısıyla da biz de değişmeyeceğiz. Bu şekilde Kürtleri bastırmaya, ezmeye, yok etmeye devam edeceğiz. Ve Barzani ailesi, Neçirvan Barzani'nin dün oraya gitmesiyle biz de sizin yanınızdayız mesajı verildi. Yani oraya işte bazı K D P, e, K D P adına yazı yazan bazı işte kişiler diyorlar ki ya işte devlet e, temsilcisi orada, bilmem başka konsolosluklar da var. Başka konsoloslukların e, yıl dönümlerine gidilebilir. Gidilebilir. İşte orada katılabilirdi. Ama Türkiye başka bir devlet değil. Türkiye bütün Kürtleri kendine düşman olarak gören bir şey. K D P'yi bile kendine düşman görüyor. Şu anda K D P'ye selam verip adam yerine koyuyorsa onu başka Kürtlere karşı kullanmak için bunu yapıyor. K D P'yi çok sevdiğinden, Barzani'yi çok sevdiğinden değil. iki bin on yedi Kerkük meselesine, referandum meselesine Erdoğan'ın Barzani, Mesut Barzani için söylediğini unutmayalım. Dolayısıyla Neçirvan Barzani'nin oraya gitmesi bir diplomatik e, misyon gereği falan değil. Kimse kendini kandırmasın ve Neçirvan Barzani ve Barzani ailesi ve K D P yönetimi elbette onların da bir aklı var. Elbette onlar da neyin ne olduğunu biliyorlar. Atılacak adımların ne anlama geldiğini biliyorlar. Dolayısıyla da herhangi bir e, işte mesajın e, e, anlamını, arkasında gelecek olan tepkileri, eleştirileri, yorumları da öngörebiliyorlar. Dolayısıyla Neçirvan Barzani oraya giderken işte bunları hesaplayarak gitti ve kararını net olarak kamuoyuna, bütün dünyaya duyurdu. Yüzün, Türkiye'nin ikinci yüzyılında biz Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte hareket edeceğiz. Kime karşı? Kürtlere karşı. Bu kadar. Yani bunun başka bir şeyi yok. İşte yani istese, istemeseydi gitmez. Bir temsilcisini falan gönderir. Şu bu falan yani. Bunun bin bir tane yolu var ama dediğim gibi hesaplanarak yapılmış bir şeydir. Bunu paylaşmak istedim şimdi. Evet. Başka eklenecek aslında fazla bir şey yok. Ee, önümüzdeki günlerde yani siz ha şunu belki bazılarıdır. Yani zaten biliyoruz onlarla beraberler. Bazıları da diyor biz şaşırdık. Şaşırılacak bir durum da değil aslında. Şaşırılacak bir durum da değil. Çünkü zaten yani birlikte operasyon yapıyorsun, istihbarat paylaşıyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Yani yani şaşırılacak bir durum değil. Pratik olarak Türk, Türkiye ile beraberdiler ama dünkü şey bir dönüm noktası. Yani sıradan bir mesaj değil. Onun altını çizmek e, istiyorum. Evet, e, bu Hewler'deki Şeye bakalım, e, eğer bir şey varsa onu da sizinle paylaşalım. E, yok, orada bir patlama olmuş. Umarız can kaybı yok. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.